Seni sevdim, Vazgeçmeyeceksin ucut kadınlarla birlikte olmakta. <laughs> Aramızda. Benim hatalarım nedeniyle de, kimsenin bana bırak. Sözle ne dikkat et çok kötü olacak yoksa. Ama tıp çok ilerliyor İç kendine yorma şey nazan. Sen aramızdaki ilişkiyi ne zannediyorsun Emel? Biz sadece yatıyoruz onu kiminle yatmışsa yatmış. Yani seninle ilgileniyordu. Babaannem ölecek mi anne? Allah kahretsin. Geceyi başka yerde geçirdiğinizde unutabiliyor musunuz peki Şehrazat Hanım? E! Kahretsin. Çok zarif bir çiçek bu lale. İnce uzun, masum, süssüz. Ben seni laleye benzetiyorum. Bin bir gece yeni bölümüyle salı akşamı Kanal D'de.